Dın dın dın. Hey, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapmayacağız. Tabi. Instagram hesabımı göstereceğim size. Fotoğrafsız. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle Instagram hesabımı bulabilirsiniz. Takip isteği gönderin. Bir, bir de arkadaşlar yorumları böyle yazın. Bakın. Ben seni ta takip etmek istiyorum. Bir de Instagram hesabım böyle böyle mesela. Fotoğrafsız falan. Bakın yorumları böyle yazın. Ben seni takip etmek istiyorum. Instagram hesabım böyle. İşte. İsmi tabi. Ahmet mi ney mi onun gibi. Bye bye.